Merhaba, Hep Bir Çetin kanalına tekrar hoş geldin. Bugün internette en çok aratılan düşünce sistemi, diğer adı kişisel gelişim felsefesi de olan stoacılık felsefesine genel bir bakış atacağız. En geniş haliyle insanın temel amacının mutlu olmak olduğunu savunan bu felsefe hem geçmiş hem de günümüzde hala pek çok başarılı insan ve hatta düşünce sistemine ilham kaynağı olmakta. O halde bu kişisel gelişim felsefesine bu yıl hayatımızda daha çok yer vermek mantıklı olabilir. Ama önce hikayenin en başına dönelim. Asıl işi tıpla ilgili ticaret ve ilaç tarifleri olan Kıbrıslı Zenon'un gemileri batınca tüm ilaçları ve ilaç tarifleri ya da genel olarak tüm hayatı birdenbire elinden alınır. Bu durumda derin bir bunalıma giren Kıbrıslı Zenon bu bunalım aylarında bir sabah aydınlanmış olarak uyanır ve aklına şu fikir belirir: Kaderim beni artık tıbbı bırakıp filozof olmaya itiyor. Yani kaderci bir yaklaşımla bu mutsuzluğuna bu şekilde son veren Zenon Atina'ya gider ve derin felsefi çalışma ve arayışlara başlar. O kadar fazla yol alır ki artık ders vermeye başlar hale gelir. Kendine ait bir düşünce sistemi vardır. Bir resim atölyesinin verandasında verdiği bu dersler tüm Yunan'a yayılır ve ünlü olur. Ders verdiği verandaya atfen felsefesine veranda felsefesi, Yunanca'da Stoa felsefesi adı verilir. Olgunlaşma sürecinde özellikle Orta Çağ'da uzunca bir süre yasaklanan felsefe kulaktan kulağa bilgilerle tüm dünyaya yayılır ve ondan sonrasında basılı kaynaklar şeklinde ortaya çıkar. Hatta binli yıllarda Mevleviliği dahi etkilediği söylenmekte. Zor seçimler kolay hayat, kolay seçimler zor hayat gibi efsanevi aforizmaları bulunan stoacılık temelde dört erdeme dayanır. Yalnız bu erdemleri geçmeden önce bu sözü tekrar tekrar söyleyeyim. Yani bu bile başlı başına bir felsefe, geniş bir felsefe içeriyor. Diyor ki zor seçimler kolay hayat, kolay seçimler zor hayat. Dolayısıyla seçimlerine dikkat et. Bunun üzerinde düşünmeni tavsiye ederek stoacılığa eğer gönül vermek istiyorsan şu sayacağım 4 erdemi de hayatına sokman gerektiğini bilmelisin. Dolayısıyla bunlar üzerinde çalışmaya değer. Stoacılığın 4 temel öğesi. 1. Bilgelik. Sürekli öğrenmeli ve mantığa dayalı seçimler yapmalısın. Davranışların, seçimlerin, kararların daima mantık çerçevesinde olmalı. Stoacılığın birinci erdemi bundan bahsediyor.
İkinci erdemi şu: aşırıya kaçmama ya da ölçülülük. Minimalist bir yaşam öneren stoacılıkta özellikle ilişkilerde aşırı duygusal tepkilerden kaçınıp sakin olmayı öğrenmek gerekir. Bu insan ilişkilerinin tümü için evin içinde, aileyle ilgili, dışarıda, trafikte vesaire en temel insan ilişkisi kuralıdır. Sakin olmayı bilmen gerekiyor. Stoacılığın bu erdeminden faydalanmak istiyorsan ölçülülük erdemini öğrenmen gerekiyor. Üçüncü erdem adalet. Her durumda adil olman gerektiğinden bahsediyor. Stoacılığa gönül vereceksen üçüncü erdemi takip etmelisin. Adil olmak. Hatta sana karşı adil olmayanlara bile diyor Kıbrıslı Zenon. Dördüncü erdem ise cesaret. Zenon küçük büyük fark etmez diyor. Her durumda yaşamın sorumluluğunu üzerine alıp cesaret göstermekten çekinmemelisin. Yani bu dört erdem stoacılığa giriş için gerekli. Stoacılara göre insanın temel amacı mutluluktur demiştik. Yalnız epiküryenler gibi haz ilkesine dayalı bir mutluluk değil bu. Bundan biraz sonra bahsedeceğim. Stoacılar mutluluğa ulaşmak için doğayla uyumlu yaşamak gerektiğinden bahsederler. Yani doğayla ilgili aktiviteler varsa stoacılığa uygun bir istikamete girdin demektir. Bu mutlu hayatın anahtarlarından biri. Velhasıl sosyal bir varlık olan insanın mutluluğa ulaşması için stoacı yöntem şunlardan bahseder. 1. Hayatta sana verilenleri tüm kalbinle kabul et ve senin olan bu şeyler için her sabah minnet duy. İkincisi, hayatının zevk arzun ya da acı korkun tarafından kontrol edilmesine, yönlendirilmesine izin verme. Hayat senin akılcı, mantıklı kararlarına bağlı. Zevk arzunla ya da acı korkunla kararlarını verme. Tamamen o başta bahsettiğim dört erdemle alakalı olarak tamamen mantığınla karar vermeye çalış. Üçüncü mutluluk ilkesi, değişen dünyayı anlamak için sürekli öğren. Bu o dört erdemde de vardı. Aklını kullan ve sürekli öğren. Mutluluk için, stoacılığın dört erdemi için yapman gereken öğrenmek hep başlıklarda var. Dördüncü ilke stoacılığın ilginç bir durumdan bahsediyor. O dünya halkı olmanın öneminden bahsediyordu. Yani halkların bir şekilde dünya halkına dönüşmesinden bahsediyordu. Dolayısıyla dördüncü öğede de diyor ki dünya için üzerine düşeni yap ve beraber çalışın insanlara karşı dürüst ol. Gelecekte daha iyisini elde etmek için anlık zevklerden vazgeçmeyi bir erdem sayanların felsefesi denilen stoacılık felsefesi ilginç deneylere de konu olmuş aslında. Şu anda deneyin genel hatları aklımda ama bazı kısımlarını uyduracağım. Genel hatlarında şöyle bir deney var. Çocukların önüne birer tane marshmallow konuyor.
Deniyor ki bu marshmallow'u biz buraya koyuyoruz. Yalnız şimdi yemeyeceksiniz. Biz bir dakikalığına dışarı çıkacağız. Bir dakika sonra eğer yemediyseniz bir dakika sonra iki tane marshmallow kazanacaksınız. Bu deney aslında epiküryenlikle stoacılığın farkıyla alakalı bir durum. Yani nasıl doğarız kısmında. Sonrasında çocukların çoğunun o marshmallow'u bir dakika sonra değil de hemen yedikleri görülüyor. Ondan sonra da şöyle bir kanı gelişiyor. Deniyor ki çocuklardaki durum, bakış açısı haz ilkesine göre çalışır. Onlar hemen mutlu olmak peşindedirler. Yani epiküryenlik böyle bir şey. Sonrasında stoacı olmak gerekir. Çünkü bir dakika dayanabilirsen eğer sonrasında daha büyük ödüller kazanırsın. Bu stoacılığı bir şekilde aslında anlatan bir aforizmadır. Velhasıl stoacılıkta en temel öğretilerden bazıları şunlar. 1. Dünya son derece öngörülemez olaylarla doludur. Bizim dış dünyayı inceleyerek neyi değiştirip neyi değiştiremeyeceğimiz. Bir önceki videoda kontrol alanı ve kontrolümüz dışındaki alanla alakalı bir madde bu. İkincisi, dış dünyayı büyük oranda kontrol edemeyiz. Çok fazla faktör vardır ve genel olarak çok büyük oranda bizim kontrolümüz dışındadır. İç dünyamızın aksine. Dolayısıyla mutluluğu dışarıda aramaktansa içinde aramak daha mantıklıdır. Üçüncüsü, mutsuzluğun asıl nedeni mantık yerine hislerimiz ve anlık duygularımızla hareket etmemizdir. Dördüncüsü, ne için yaşadığını fark etmenle alakalı. Diyor ki bir ideal ya da erdem için yaşamak en büyük mutluluktur. Ve finale geldiğimizde stoacılığın en büyük temsilcileri Büyük İmparator Marcus Aurelius, Seneca, Epictetus vesaire. Bunların bu felsefeye kattıkları büyük tavsiyelerin neler olduğundan bahsedeceğim. Birincisinde Seneca büyük resimden bahsediyor. Bugün bile insan psikolojisi için çok büyük bir bakış açısı yaratan büyük resim kavramını Seneca ta o zamanlardan söylüyor. Diyor ki mutsuzluğumuzun asıl sebeplerinden bir tanesi büyük resme bakmayı unutmamızdır. Büyük resme bakarsanız eğer her şeyin olması gerektiği gibi sadece bir zaman sorunu bağlamında size sorun gibi gözüktüğünü anlarsınız diyor. İkincisi Epiktetus'un sözü. Diyor ki insanlar aslında olaylardan rahatsız olmazlar. Olaylara karşı duydukları fikirlerden, duygulardan rahatsız olurlar. Bu sonraki felsefecilerin de çok kullandığı bir aforizma aslında. Üçüncüsü bence çok efsane bir söz. Nietzsche'nin de bence etkilendiği bir söz bu. Harekete geçmemize engel olanlar hareketimizi geliştirir. Yolumuzda duran şey zamanla yolun kendisi olur. Yani aşamayacağımız hiçbir şey, hiçbir güçlük yok. Ve hatta güçlükler sayesinde daha da güçlenerek çıkıyoruz. Bu bakış açısı önemli. O sorunlar bir süre sonra yolun kendisi olur artık.
Dördüncüsü kişisel gelişim gibi eğitim alanlarında da geçerli. Hepimiz bir şekilde sihirli hapın peşindeyiz. Ama Epiktetus diyor ki yapmak istediklerimiz için zorlu ve uzun bir eğitim süreci geçirmemiz gerekir. Hazır olmadığımız şeyler için acele etmemeliyiz. Ve final efsane şekilde Seneca'dan. Aslında zor olduğu için cesaret edemediğimiz şeyler biz cesaret edemediğimiz için zordur. Bakış açısı her şeydir. Her şey düşüncede biter. Velhasıl efsane bir felsefe bu. Mutlaka bu yıl bu konuya daha fazla eğilelim. Yalnız şu sol alttaki abone ol imlecine basmayı unutma. Çarşamba görüşmek üzere. Hoşça kal.